Sebebini bilmediğim sonuçları yaşıyorum bazen. Kalbimdeki hüzün şelaleleri okyanuslara kafa tutuyor. Aklımdaki bütün yollar çıkmaz sokaklara götürüyor beni. Bedenimdeki her hücre bana inat ve benden nefret ediyor gibi. Gözlerim görmek istemiyor güneş ışığını, kapatıyor kepenklerini. Kulaklarım duymamazlıktan geliyor duyduğu bütün sesleri. Yağmur izlerini siliyor adımlarımın geçtiğim tüm sokaklardan. Dünler hatıra vagonlarına atlayıp kaçıyor arkasına bile bakmadan. Yarınlar benden umutsuz, gelmemek için bahaneler sunuyor. Şimdi ise mutsuz, mecburiyetten katlanıyor zaten o da bana. Neyse, en iyisi kalkıp bir çay koyayım da içim ısınsın. İçim ısınsın.